Genelde nüfus artışı ve göç gerekçe gösteriliyor. Ancak bunlarla sınırlı değil. Çok sebebi var.
Suçu hep oraya atmayalım.
Evet, değil. Daha böyle paylaştırmak gerekiyor. Şimdi biz mühendisiz, mühendisler çözüm üretir. Ancak en pratik, en ekonomik çözüm nedir derseniz, en ekonomik mühendis çözümü nedir derseniz doğru planlama. Eğer doğru planlanmamışsa mühendislerin yaptığı çözümler genelde yüksek maliyetli, hantal, kimi zaman da çirkin çözümler olur.
Yaşayan yerler. Yani biz kentlerin 20, 30, 40 yıllık aslında projelendirmeleriyle geleceklerini yansıtacak planlamaları öncesinde tespit ederek yapıyoruz başına neler gelir diye. İmar planıyla ulaşımın entegresinin çok geç başlamış olması, yani 2000'lerden 2015'lerden sonra bu süreçlerin başlamış olması, yani ulaşım planlaması ayrı değerlendiriliyor, imar planı ayrı değerlendiriliyordu. Söylene söylene artık en sonunda geldiğimiz noktada bu süreç birlikte hareket edilme gerekliliğini getirdi ama bu konularda biz maalesef geç kaldık.
Bu planlama işi tabii ki imar planlaması sırasında yapılıyor. Ancak ondan sonraki süreçte plan tadilatları, emsal artışları ve fonksiyon değişiklikleri var. Bu sırada şehre getireceği trafik yükü ne yazık ki o sırada gündeme gelmiyor. Sonuçta biz görüyoruz. Bir bölgeye yeni bir fonksiyona sahip yeni bir yapı yapıldığında görüyoruz ki o bölgede ya da oraya giden yollarda aşırı bir tıkanma var.
Ulaşım etki etütleri dediğimiz, trafik etki etütleri dediğimiz çalışmalar var. Bunların <clears throat> yapılması lazım. Yeni bir imar değişikliği yapıldı. Peki trafik etki etüdü de onunla birlikte yapıldı mı? O da revize edildi mi?
Arada tabii ki bir sürü parçacıl plan değişiklikleriyle getirilen belli kararlar oluyor. O kararların da bu planları nasıl etkilediği, özellikle de ulaşımda nasıl etkilediği ya da başka sektör alanlarını nasıl etkilediği ile ilgili de bir fizibilite çalışma örneklerimiz de yok maalesef.
Kentsel dönüşümler çok fazla olmaya başladı bazı bölgelerde. Bunlar yapılırken 14 tane dairesi olan bir binaya 24 kişi bu sefer yeni yapıldıktan sonra 30 kişi, 30 konut, 30 daire olacak, 30 aile gelecek. Bunların yeni araçlar gelecek oraya. Ulaşımla kesinlikle ilgili.
Şöyle bir durum var. Sonuçta kapasiteyi arttırdığınız her ortamda o alanla ilgili ulaşımda sıkıntı yaşayacağız demektir. Net bu.
Trafik veya ulaşım genel anlamda herkesi ilgilendiren bir konu. Ulaşıma bulaşmayan hiçbir kimse yok. Antalya gibi bir şehirde muhakkak. Bu durumda herkesin bir şekilde görüşünün alınması önemli. Bir zamanlar ulaşım platformu kurulmuştu. Rektörlükte toplantılar yapılıyordu. Uzun zaman devam etti bu. Değişik kurumlardan katılımcılar geliyordu. Mühendisler Odası'ndan olsun, üniversiteden, jandarma, emniyet, valilik vesaire ve herkes aynı sorunlara kendi fikirlerini, katkılarını koyuyordu ve güzel bir sonuç çıkıyordu ortaya. Çözümler başlamıştı, uygulanmaya başlamıştı. Bunun gibi şimdi planlama aşamasında neler olup bittiğini, daha sonra hani mühendislere bunun problemleri çözün olmadan ilk başta paralel bir şekilde ilerlemesi çok elzem. Bir büyük kurumun, hastanelerin, üniversitelerin, fabrikaların, alışveriş merkezlerinin, devlet dairelerinin kendi içerisinde planlar yapması ve birbirleriyle bunların konuşması, görüşmesi. Belki şu anda ikili işbirlikleri olabiliyor olabilir. Yani belediye ile <clears throat> örneğin emniyet, trafik çalışıyor olabilir. Bu yeterli değil. Daha çok katılımlı, farklı disiplinlerin içerisinde bulunduğu çalışmalar yapılması lazım. O dediğim kurumlar yolculuk planında mesela Akdeniz Üniversitesi diyecek ki benim işte şu kadar çalışanım var, bunun şu kadarı aracıyla geliyor, şu kadar toplu ulaşıma erişimi var, yok. Öğrencilerimin sayısı bu kadar, onlar şuralarda yaşıyorlar, her birisinin yaşadığı yerleri biliyorum. Şu kadar trafik çekeceğim ben, şu kadar trafik üreteceğim. Bunu her bir kurumun, büyük kurumun yaptığını düşünelim ve bunların birbirleriyle iletişim içerisinde olduğunu düşünelim. Çok daha farklı bir resim ortaya çıkar.
TOKİ kendi kafasına göre yapıyor, özelleştirme dairesi başka bir plan yapıyor. Yani Antalya'da aslında müdahale alanı da çok fazla. Turizm Bakanlığı ayrı çalışıyor, Çevre Şehircilik Bakanlığı ayrı çalışıyor, belediyeler ayrı şeyler yapıyor ve hiçbiri birbiriyle iletişimli ve bir fikir alışverişinde değil. Şimdi böyle bir ortamda bu kadar karmaşık idari çözüm varken ve plan onaylıyorken bir bütüne kimse dönüp bakmıyor. Asıl sorunumuz o.
Fabrikalar Mahallesi, Özdilek'in önü. Burası Fikri Erten Caddesi. Burası Kipa dediğimiz Atabilge'nin olduğu yer. Burası sürekli tıkanıklık olan 3006 sokağın girişi. 3006 sokaktan şöyle bir manzara da vereyim. Böyle korkunç bir trafik. Alışverişe vesaireye çıkılacak gibi değil. O ileride Kipa'nın arka tarafında gördüğünüz Seyula gibi iğrenç bina, Doğa Koleji binası, yolu daraltan bir şey. Yani sanki yol çok genişmiş gibi de orada ayrıca daralıyor. Böyle araba denizini görüyorsunuz.